Evet, yeniden merhabalar. 11 Mayıs Perşembe bülteni ile sizlerle birlikteyim. Konferans Ligi ve Avrupa Ligi'nden yarı final maçlarımız var. Güzel ve çekişmeli olacağı benziyor. Bunlarla ilgili yorumlarımızı yapacağız. Yine mantık çerçevesinde oranlar yakalamaya gayret edeceğiz. Aslına bakarsanız fena oranlarda çıkmıyor. Riske değer oranlar gibi gözüküyor. Ama hep söylediğim gibi bülten içerisinde en ideali, alınabilecek farklı tercihleri ya da yüksek oran arayanlar için de alternatiflerini ben belirtiyorum. O yüzden dikkatle baştan sona dinlemeniz yönünde tavsiyelerim var. Tabi arkadaşlar maçlar şöyle bakarsanız adı büyük Konferans Ligi, Avrupa Ligi yarı finalleri ama net favorilerden bir tek Fiorentina var gibi biraz oranlara dikkat etmemiz gereken de maçlar var. Uyarılarım da olacak. Bunları da baştan hatırlatayım. Sizlerle olmadığımız zamanlar vardı. Hafta içi Şampiyonlar Ligi maçları olmasına rağmen video çekmedim. Katıl grupları üzerinde değerlendirmeler yaptım. Tabii ki bunlara da değineceğiz. Salı günü Real Madrid City maçını es geçmek istedim. Ne videoda ne katıl gruplarına herhangi bir yorum yapmadım. Ama 2-3 gol riskine gidebilirdim. Bunu da net bir şekilde belirteyim. Tabii maç bittikten sonra demesi kolay da neden böyle diyorum? Çünkü çarşamba günü de bugün katıl grupları üzerinden bir değerlendirme yapmıştım biliyorsunuz. Bugün de derbi vardı, Milan Inter derbisi. Aslında düne benzer bir oyunlar olabilir. Bu maçın da oranları taraf ve üstü sıkıntılı. Inter favori gözükse de bana göre oyun anlamında tabii daha formda olsa da ben yine 2-3 gole yorumlamıştım. Yani bugünkü Şampiyonlar Ligi tercihimizde tam isabet gelmiş oldu. Biraz sonra yine hafta sonu yaptıklarımızdan bahsedeceğim. Yine katıl gruplarında olsun. Genel bir değerlendirme yapacağız. Çünkü bunları da niye yapıyorum? Yani bir önceki bültende ne yapmışız ya da katıl gruplarında bir öncekinde neler demişiz. Bazılarınız diyebilir tabii ya çok önemli değil geç bunları falan gibi ama o kadar fazla sorular geliyor ki bizlere katılmak isteyen, aramızda bulunmak isteyen dostlarımıza en azından bilgilendirmek amaçlı hangi maçları nasıl oranlar buluyoruz, neler söylüyoruz, nasıl çalışmalar yapıyoruz, dilimin döndüğünce bunları anlatmaya, aktarmaya, sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Ve gecenin ilerleyen saatlerinde şöyle perşembe sabahı neredeyse 2'yi geçeceğiz değil mi biraz sonra? Bu saatlere geldiğimiz zaman diliminde de vakit kaybetmeden maçlarımıza bakalım. Hangi maçlarla ilerleyeceğiz? Hemen göz atalım. Evet. Juventus Sevilla maçımız var. İlk akla gelenler burada ne olabilir? Şöyle bakıyorsunuz arkadaşlar. İlk akla gelen benim açıkçası alt tercihleri üzerinde durulabilecek bir maçmış gibi geliyor. Evet, Sevilla sezon başına göre daha ofans, daha golcü ya da maçlarda daha çok pozisyona girdiğini görebilirsiniz. Hatta form yakaladığını bile söyleyebiliriz. Villarreal'i yenmişsin, deplasmanda Bilbao'yu yenmişsin ama o Girona'ya kendi sahanda 2-0 yenilmek nedir? İşte bunlar Sevilla'ya henüz güvenmememiz için bir nedenmiş gibi duruyor. Bana bakarsanız kesinlikle sezon başına göre, kesinlikle son hafta performanslarına göre aldığı skorlar çok çok önemli değil.
Daha iyi bir Juventus görüyoruz bakın. Bologna deplasmanında da iyi oynamışlardı, berabere kalmışlardı. Kupada bile zaman zaman Inter karşısında aynı şey. Kupayı çok referans almıyorum lig maçlarına göre. Yine aslına bakarsanız burada oyun anlamında Sevilla karşısında üstün olacak taraf, kesinlikle daha çok pozisyon bulan taraf ve baskılı olan taraf ki ilk maçında kendi sahada avantaj yakalamak adına Juventus olacaktır. Peki galibiyet bizim için oran yeterli mi? Önemli olan budur. 1.58 yani 1.60 oran vermiş. Yurt dışına 1.80'i geçer gibi sanki değil mi? Öyle bir algımız var burada. Yani 1.80-85 bandıdır. Tam incelememiştim oranlara. Genelde bakıp geliyorum ama tahminen 1.85 bandıdır Juventus'un oranı. Yurt dışı için değer bir oran olarak görüyorum. Yurt içi için de şunu söyleyebilirim. Ben biliyorsunuz genelde bu oranları almayı sevmiyorum. Bu riskleri sevmiyorum. Ama bu maç için güzel gibi örneğin Juventus kazanır ama örneğin 3.5 altında kazanır gibi. Varsa hatta 4.5 altı 1 değil mi? 1.70 oran yükseltmek adına 3.5 altı 1 alıyorsun. 2'den fazla oranı var. Bu risklerle gidilebilir gibi. Ya böyle yapacağımıza direkt bir alalım dersin. İşte orada beni oran kesmiyor. Yani bu maçın nispeten de taraf riski vardır aslında. Mesela galip gelecekse de Juventus'un 1-0'lık gibi bir sonuçla galip gelebileceğini düşünüyorum. Ya da maksimum bir farkla galip gelir Juventus. Yoksa çok kesin domine olacak maçı çözüp gidecek bir Juventus da beklemiyorum. Öyle de bir Sevilla beklemiyorum. Nispeten de yarı final maçıdır. O yüzden iki takım da zaten çok fazla riskler almayarak oynayacaktır. Alt ve üstte hangisi derseniz ben direkt gördüğüm burada alt tercihidir. Çok fazla duran top golleri maça müdahil olmazsa akan oyunda fazla pozisyon beklemediğim bir maç. O yüzden alta da gidilebilir. Taraf açısından da Juventus'tur. Özetlemek gerekirse öncelikli tercihimiz ne olabilir? Risk sizi karşılıyorsa alt oynamayı sevmediğimiz için önceliği almadım ama gerçekten alt oynamayı da bilmek lazım yeri geldiğinde altla da gidilebilir diyorum. Taraf açısından da Juventus, ortaya karışık bir şeyler yaparsanız 4.5 alt 1 ya da 3.5 alt 1 ile de ilerleyebilirsiniz. Son karar sizdedir bu maçla alakalı, benim görüşüm bu şekilde ama zor bir maç, bak bunu söyleyeyim. Şimdi bir tane daha Roma Leverkusen maçı. Oranlar güzel aslında bakıldığında ama seçenekler zor. Mesela burada da şimdi Roma'ya ne kadar güvenirsin? Vallahi hiç güvenmem. Roma'da benim sevmediğim takımdır. Hele Mourinho'nun takımları ben biliyorsunuz iddaa bültenlerinde hafta sonu geniş bültenlerde ya çok mesela sezon genelinde işte 34 maç oynuyorsa, 38 maç oynuyorsa, Avrupa maçları dahil 50 maç oynuyorsa Roma herhalde 1 ya da 2 maksimum hadi 3 olsun bültenlerimde o şekilde değerlendiririm. Çünkü bala şansa gelen tercihler oluyor. Roma maçları o kadar ters köşe yapmaya yatkın bir takım ki. İşte Feyenoord karşısında hatırlar mısınız Avrupa Ligi maçında çok baskın kendi sahasında goller geliyor. Atalanta deplasmanında kayıpları oynuyor. Milan karşısında daha iyi. Monza maçında yok. Inter maçında yok. Birinde iyi, birinde kötü. Maçların genel anlamında bakarsanız da alt, üst hepsi ortada. Aynı şeyleri ben Leverkusen açısından da söyleyebilirim. Körler sağırlar birbirini ağırlayacak bu maçta. O yüzden 6 olur mu? Olur. 2-3 golde kalır mı? Kalabilir. 3'ten fazla gol çıkar mı? İşte o ihtimal zor gibi. Yani en azından elle tutabileceğimiz bir veri bu maçta. Sanki bu maçın çok fazla gol vaat etmediği gibi. Yine özellikle böyle Avrupa Ligi, Konferans Ligi fark etmeksizin yarı final aşamalarında takımların aşırı risk almadan da oynadığını görüyoruz ki bunlardan biri Roma ise diğeri de Leverkusen ise belki buradan çok fazla gol beklenmeyebilir görüşündeyim. Ama hiç gol çıkmaz ya da işte bir de kalır da diyemiyorum. O yüzden arkadaşlar burada aslında bir 1-1 skor beklentim var. Hatta sistem kuponunda falan deneme yapmak isteyenlere kısmen beraberlik ihtimali de alınabilir. Yani benim skor beklentim 1-1 fakat burada işte skora gidin, beraberliğe gidin vesaire de diyemiyorum. Bunlar daha çok şansa tercihlerdir. Maç 2-2 de biter, 1-0 da biter, 0-0 da kalabilir ama beraberlik 0-0 ile gelmiş olur, 2-2 ile gelmiş olur. İşte burada analiz kısmı olmuyor, işin şans kısmı oluyor. Onun yerine ne yapalım? Sanki böyle 2-3 gol tercihi bu maçta güzelmiş gibi duruyor. Yani maç benim için çok gol vaat etmiyor. İşte çok az da kalır diyemiyorum. Yani en azından duran toplarda etkili olabilecek iki takım. Belki yine az önceki Juventus Sevilla gibi akan oyunda çok fazla pozisyon beklemiyoruz ama burada daha çok duran top golleriyle ön planda olabilecek iki takımmış gibi. 1.78'de oran açmış. Bu şekilde bu maç değerlendirilebilir görüşündeyim. Ama mutlaka canlıdan da izlenmeli bu maç. Yani bu maçı böyle maç öncesinden yüksek misiller şunlar bunlar değil de biraz daha izleyerek takip edilerek de gidilebilir. Bunu da belirteyim. Çünkü takımların burada yine dizilişi sahaya nasıl bir oyunla başlayacakları bize ilk 10 dakika içerisinde maçın genelinden ipuçları verecektir ve canlıdan ilerlenebilir. Ben yine gruplarımı özellikle bu yarı final, çeyrek final aşamalarında daha çok özellikle devre aralarında yardımcı olmaya çalışıyorum. Bunların değerlendirmelerini de bu 4 maçı katıl gruplarında yapacağım. Hepsi onda başlıyor zaten. Aynı saatte başlaması hiç önemli değil. Hepsini canlı yayında izliyoruz. O şekilde bir sistemimiz kurulu. Bunda hep tıpkı zaten biz önceden beri takip eden dostlarımızın bildiği gibi Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi fark etmeksizin 5 yayına kadar aynı anda izleyebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden ben burada 2-3 gol riskiyle gidilebilir diyorum. Taraflara çok bulaşmıyorum. Belki beraberlik denemesi sistem kuponlarında yapılabilir diyorum. Skor beklentim de 1-1. Bunu da tekrar bu şekilde vurgulamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar az önce söylediğim şeyler katıl gruplarının üzerine neler yapmışız, neler demişiz. Tabii ki de bunları değineceğiz. Hafta sonu en son bizim yaptığımız tercihlerimiz vardı. Güzeldi diyebilirim açıkçası. Yani güzel sonuçlar da aldık. Biliyorsunuz son dönem o kadar fazla sürpriz ya da değişkenlikler izlediğimiz ligler var. Yani hani analiz ve yorum anlamında sıkıntılı olan. Mesela biz burada kasa katlama grubunda ilk bir çalışmamız vardı. Biz TFF 1. Lig'den dedik ki oranlar yurt dışı için güzel, yurt içinde 1.23 ile 1.22'de Altay galip gelir, Tuzla galip gelir. Aldık geçtik, 2'de 2 yaparak başladık. Yüksek misli seviyesinde ideal üçlümüz yine pazar günü de kazandırdı. Giresunspor Fenerbahçe maçının ilk yarı golü, Excelsior Feyenoord maçının ilk yarı golü, Dortmund Wolfsburg maçının ilk yarı golü. Gayet güzeldi. Bunlar biliyorsunuz yurt dışında böyle 1.20-25 oluyor. Üçünü çarptığında çok tatlı oranlar çıkıyor. Yurt içinde 1.40, 1.50, 1.60 bandında kalabiliyor. Risklerimize göre bazen daha da artabiliyor. Ama Yani yüksek misli basılabilecek maçlarımızda. Ekstralarımızda Paris Saint Germain handikaplı galibiyetiydi. Bu geldi. 1.55 yurt dışı 1.80 banko oranıyla. Tek burada yüksek misle gelmeyen maçımızda Fenerbahçe'nin 1.5 üstünde ikisi de olabilme ihtimali yüksekti ama firemizde Fenerbahçe yönünden oldu. Ben de değerlendirmeliydi. Biz değerlendirdik. Olmadı. Sonrasında kasa katlama seviyesinde Dortmund Wolfsburg maçının maç sonu birini aldık. Ekstradan yine devam ettik. Newcastle Arsenal'de de bir 1-0 çifte şans açıkçası düşünmüştüm. İşte ya hani derim ya, şans bazen bizden yana olur. Lehimize olduğu gibi lehimize de olabiliyor. Kaçan bir penaltı vardı orada. Kaçan penaltı değil. Bunu düzeltelim. VAR'dan dönen bana göre penaltıydı falan. Her neyse olmadı. Newcastle'ın baskısıyla geçen bir oyundu ama bu da gelmemiş tercihimiz oldu. Sonrasında salı günü de es geçtik. Çarşamba günü de 2-3 gol tercihimiz gelmiş oldu Şampiyonlar Ligi'nden Milan maçında. Yani bu şekilde de yaptığımız çalışmaları size hızlı bir şekilde özetlemeye çalıştım. Hep söylerim. Yüksek misli 3, 4, 5 maçtan 4'ünün gelmesi. Kasa katlamada 2'nin önce gelmesi, son 2'de 1 yapmamız. 4'te 3'ler, 5'te 4'ler benim için başarı kısası olmuyor. Full çekmediysek başarısızdır. Bir dahakine fulllemeye gayret ederiz. Hep bu şekilde söyleyeceğim. Hep bu şekilde anlatacağım. Bundan da hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Ama derim kaybedilen maçlar illaki olacaktır. Biz hep daha fazla nasıl kazanırım peşine düşmeye devam edeceğiz. Ve yeri geldiğinde es geçeceğiz. Yeri geldiğinde duracağız. Yeri geldiğinde daha fazla da oynayacağız. Günde 10 maçla bile gideriz. Hiç affetmem. Çok da görmüşlerdir. Bir günde 6-7 kasa katlama maçını aldığımı. Perşembe günden yine ideal üçlü yapacağım. Onları da belirteyim. Bu maçları böyle evire çevire ideallerini yaparak yüksek misli seviyesinde değerlendirmelerimiz olacak. Size kısa bir şekilde bu şekilde özet geçelim değerli dostlar. Evet, şimdi devam edelim. Beğenileri de unutmayalım. Şu beğenileri de bir hatırlatalım arkadaşlar. Onu da bir aradan çıkartalım hemen. <coughs> Geçelim Konferans Ligi'ne. Fiorentina Basel. Belki günün en net maçı gibi bu duruyor değil mi? Bu maçın çok analizini yapmak istemedim. Sürprizciler falan Basel tarafına gidelim diyecekler. Valla ben Basel'in şu ana kadar gelmesini buraya mucize olarak görüyorum. O Nice'i geçtiler. Trabzonspor'la oynamışlar, geçtiler. Hiçbirinde de ne rakibi domine eden oyunları vardı, ne maça hakim olan oyunları vardı, ne de turu geçmeye hak edecek futbolları sahadaydı. Ama işte futbolda böyle bir oyun. Bu yüzden belki zevkli değil mi? Hani işte basket olsa genelde sürpriz açık bir oyun değildir basket mesela. Hani favori takımın çok sayı atanın kazandığı bir oyun olduğu için yese de favori takım daha fazla atmayı becerebiliyor. Geri dönüş yapmayı becerebiliyor ama futbolda böyle değil. 3 direkten döner, 2 vardan döner, bir çizgiden çıkar, o olur. Gelir sana elin oğlu bir tane uzaktan şut gol atar, alır geçer falan. Şimdi biz buraya bakalım arkadaşlar. Yarı final seviyesindeysek Fiorentina'nın ciddiyetle bu maça yaklaşacağını düşünüyorum. Net bir Fiorentina galibiyeti olabileceğini düşünüyorum. Fiorentina burada alınmalıdır diye öngörüyorum. O yüzden maç sonu 1 zaten en ideal ama 1.20 oran açmış. Bunu nasıl yükseğe çekebiliriz? Handikap bekleyebilir miyiz? Çift ayaklı maç olacağından dolayı bir handikap denemesi olabilir. Yani Fiorentina ilk maçta ipi çekmek isteyecektir diye düşünüyorum. O yüzden handikapa gidilebilir görüşündeyim.
1.75 bandında da oran verilmiş. Yani güzel değil mi? Hani 1.75 denemeye değer en azından. Ha bunun da idealini çekelim. 1.5 üstü 1 falan girelim. Bunlar da sizdedir zaten. Yani özetlemek gerekirse ben bu maçı 2-0, işte 3-1 falan olur. En az iki farkla Fiorentina'nın yenebileceğini düşünüyorum. Yok bana yeter, yurt dışı 1.40-45'tir. Maç sonu 1 alır da geçersin. Bunlar da sendedir. Bu maçla alakalı yorumumda Fiorentina yönünde tercihler yapılması olacak. İşte varıymış, şuymuş, buymuş, ben gitmiyorum. Yani Basel'in buradan galip gelebileceğini yine önceki maçlar kadar şanslı olmazsa tabii, yani buna da yapacağımız bir şey yok. Fiorentina kalkar 10. 15 dakikada kırmızı görüyor. Bir değişken senaryolar olur. Bunlara bir şey yapamazsın. Onlar benim kazansa dahi mesela şunu düşünün şimdi. Ben Fiorentina kazanır demişim. Yarın Fiorentina 10 kişi kaldı. 10 kişi kaldıktan sonra kazanırsa maçı, galip gelirse o benim analizime göre galip gelmemiştir arkadaşlar. Emin olun bundan. Buraya kalkıp da çok iyi bildik falan da demem yani. Orada şans var. Çünkü ben 11-11. Normal her şeyin ideal olduğu maçı maç öncesinden yorumluyorum. Maç içerisindeki değişkenlikleri öngöremiyorum. Onu da söyleyeyim. Diyerek geçelim bir diğer maçımıza. Hangi maçta ilerleyeceğiz? West Ham maçıyla ilerleyeceğiz. Tabii hep size sezon boyunca anlattığım Premier Lig takımları hakkında söylediğim bazı şeyler vardı. Dikkat edilmeli. Mesela bu Şampiyonlar Ligi maçı olsa ya da Avrupa Kısmen Ligi maçı olsa ya West Ham'dan daha farklı şeyler beklersin. Alkmaar'a göre çok daha kaliteli bir takım. Yani Premier Lig'den hangi takımı alırsan al, en son sıradaki takımı al gel. Bu kupayı zaten alabilecek güçte. Hiç fark etmez. Avrupa Ligi'ni bile alabilirler yani. Ama şimdi burada ne kadar ciddiyetle yaklaşacaklar? Tabii ki yani yarı final aşamasından sonra onlar ideal 11 ile çıkacaklar vesaire. Ama hep şunu gördük. West Ham maçlarını da buraya gelirken de gördünüz. Diyorum ya, ligdeki performanslar kadar oyuncular sahaya yansıtmıyor. O kadar efor sarf edilmiyor. Yani burada mesela maç 1-1 bitebilir. Gider deplasmanda Alkmaar'ı yenip de turu geçebilir West Ham. Yani burada aslında beklersin böyle 3-1, 3-0'larda maçı almasını ama sen dersin ki ya lig maçı gibi oynamıyorlar, yavaş oynuyorlar, çok fazla işte beklenilen şeyler yok falan. Bu tarz serzenişler olabilir. Özellikle Premier Lig takımlarında, sadece West Ham açısından demiyorum. Genel oyun anlamında diyorum. Bunları genellikle söylüyorsun. Burada ne yapabiliriz öyleyse? Ya bak şöyle, aklında West Ham olanlar varsa alabilir. 1.38 oran açmış. Yani maçın zaten mutlak favorisi gösterilmiş iddaa oranlarıyla da iki takımın kalitesini, kadrosunu, her şeyi sahaya yansıtır. Koy bir kenara şöyle, ele al. West Ham bu maçı alması lazım. Alır da. Ama ben burada yine şu şekilde düşünüyorum. Alkmaar gol atabilirim. Alkmaar'ın gol atma ihtimali vardır. Ama tek Alkmaar tercihleri işte varıyla falan da gidemiyorum maçın. Onu da söyleyeyim bir taraftan. Ya 2-3 gol riski benim için yine burada idealmiş gibi duruyor. Yani yine böyle West Ham'ın 2-1 kazanması, 2-0 kazanması sanki bu maçta beklenebilir tercihlerdenmiş gibi ama oran riskine göre 2-3 gol tercihleri biliyorsunuz o kadar ideal ya da o kadar kuvvetli tercihler değildir. Yani hani bu maçın tarafı ya da alt üstüne göre bazen üstler de 1.70 oluyor ama 2-3 gol özellikle her maçta bir risktir.
Ama denenebilecek maçlar da vardır. Ben genelde 2-3 gol tercihlerimi neye göre yorumluyorum? Bir maçta aşırı gol beklemediğimde, aslında en az 2 gol olura değil de 3'ten fazla olmaz diye 2-3 gole yorumluyorum. Genelde de böyle yorumladığım maçlarda kazanıyoruz. Yani burada da böyle hani yine temkinli oyunlar, çünkü biliyorsunuz ilk karşılaşmalar yarı finalin falan, o beklediğimden dolayı West Ham 2'ye attığında daha gitmez. Belki Alkmaar bir farkla mağlubiyetle rakibine çok yüklenmez rövanş olacağından dolayı. Alt ve üstü de bana göre ortada, bir kez daha vurgulamak gerekirse. O yüzden 2-3 gol riskine gidilebilir diyorum. Taraf açısından kesinlikle West Ham. Yani ben de West Ham galibiyeti bekliyorum dedim ya, zaten maçı 2-0'a 2-1'e falan yorumluyorum ben. Bana bu oranda yeter, tarafla gitmek istiyorum. 2-3 gol riskli dedin, taraf alalım o zaman gibi sorular olan varsa, sesli düşünmek gerekirse West Ham tarafından değerlendirmeler olabilir. Ben sadece oranı yetersiz gördüm riskine göre. Bunu anlatmaya çalıştım. Böyle 1.60, 1.55'leri bir görseydik yapıştırdık, affetmezdik. O riske değebilirdi bu maç. Özellikle yurt dışı için çok güzel oranları var. Ve böyle yorumlamış olalım bu maçları da. Sakatlara, cezalara ekstralara baktım ben arkadaşlar. Bunlar için de tekrar yorum yapmayacağım. Oran size böyle 8 oranlı da tercihler çıkardım. Ama bu saatte bizleri yalnız bırakmayın. Efe Emiroğlu ve Mahir Arslan değerli kardeşime çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Eksik olmasınlar. Ya arkadaşlar şu beğenileri mutlaka artırmanızı istiyorum. Perşembe günden hafta sonu çok güzel maçlar var yine. Süper Lig olmasa bile bizim tabi seçimlerden dolayı Süper Lig hafta içi olacak ama zaten hafta sonu hafta içi diyerek böyle full geçireceğiz günleri de. Özellikle katıl grupları üzerinden de hemen hemen bir hafta 10 gün boyunca her gün katlama misli tercihlerimiz de olacak. O yüzden videolarımız da elimizden geldiği kadar yayınlamaya gayret edeceğiz. Sizlerden de destek bekliyoruz. Bunu hatırlatacağım. Şimdi geçelim. Ben nasıl tercihler yaptım? Ya Juventus Sevilla'ya çok düşündük neler olabilir. Tarafa da gidilebilir, bir de olabilir ama bir 2.5 alt denemesi yaparsak. Roma Leverkusen'e 2-3 gol denemesi değil mi? Aldırsak böyle risk teşkil etse de. Fiorentina Basel'e handikaplı 1 girdik. West Ham Alkmaar'a da yine bir 2-3 gol aralığı yaparsak 8 oranlı bir kuponumuz oluyor. Tabi bunları böyle değerlendirmek yerine tekli, çiftli, hadi maksimum üçlü gibi yapmak daha mantıklıdır. Hep söylerim, 4 maçtan 3'ü tutmuş, 1'i yatmış, aynı kuponda kombinlemişsin. Sonuçta yatırdığın parayı bile alamıyorsun. O da gitmiş oluyor. Bunun yerine böyle çiftli çiftli kombinler yapmak, zaten 1.70 ile 1.80 ikisini çarpsan işte 3'ten fazla oran elde ediyorsun. Hele ki yurt dışındaysan 4'ten fazla oran elde ediyorsun. Gayet güzel oranlardır bunlar bakın. O yüzden çok hırsa kapılma. Yani 10 oran olsun, 15 oran olsun, 8 olsun, daha yüksek olsun gitmek yerine 3, 4 oranı, hadi 2 oranı falan. Yani 20 lira bas, 40 lira al. Neden kötü ki? Yani onu anlatmaya çalışıyorum işte. 2 oranı ne basacağız? En az 1000 basmak lazım. Ya öyle düşünme bence yani. Çünkü sonuçta o kaybettiğinde 20 liran da gitmiş oluyor. Yani onu da kaybetmiş oluyorsun. Belki yavaş yavaş ilerlersin. Belli mi olur bu işlere?
Ama nacizane benim fikrimdir, tavsiyemdir tabii, estağfurullah, yani kimsenin burada görüşüne, nasıl oynama stiline karışma gibi durumumuz yok. Ama hep söylediğim gibi kasa yönetimi de mesela bizim katıl grupları üzerine yaptım. Buna 1000 bas, 5000 bas, 10.000, 20.000, 50.000 bas demek yerine hangi maçlarda durmalıyız, hangi maçlarda oynamalıyız, hangi maçları kasa katlamaya koymalıyız, ideal misli basılabilecek maçlar gibi asıl kasa yönetiminin de ben bunlar olduğunu ve bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Yoksa herkesin bütçesi sana göre bana göre farklıdır. Bana göre 1000 lira para değildir, sana göre büyüktür ya da tam tersi bana göre 5000 çok büyüktür, sana göre hiçbir şeydir. Burada binlerce kişinin olduğu ya da yüzlerce kişinin olduğu katıl gruplarında binlerce kişinin video izlediği ya da yüzlerce kişinin olduğu, daha düzeltmek gerekirse herkesin kasası ve bütçesi kendine göredir ama ben nacizane ortaya karışık herkesin faydalanabileceği şekilde çalışmalar yapmaya gayret ediyorum. Bunu da bir kez daha vurgulayalım diyerek çok da uzatmayalım artık. Kasım Karakay'da hayırlı geceler demiş. Çok sağ olasın Kasım, eyvallah, sağ olasın. Diyeceklerimiz bitti arkadaşlar. Böyle olsun. Umarım Perşembe günü şanslı güzel olur hepimiz açısından. Sonraki bültenlerde görüşebilmek adına diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.